Hepinize günaydın kızlar. Tünaydın hatta, çünkü saat 1.30. Ben hala da 1.30 olmasına rağmen pijamalı bir şekilde oturuyorum. Giyinmek içimden pek gelmedi ama sonra <laughs> giyineceğim. Bu şekilde akşamı edemem. Şimdi evi öyle üstünden bir topladım. Ahmet Han'ı okula gönderdim. Burada birkaç tane oyuncak var. Onları da toplayacağım. Sonra ya aslında sizlerle beraber şeyi yapmak istiyorum. Serpil nasıl eyeliner çekiyorsun, nasıl eyeliner çekiyorsun? Bu konuda Instagram'dan da olsun, buradan da olsun birkaç böyle yorum, soru alıyorum. Bununla ilgili böyle kısa bir göstermeye çalışacağım becerebilirsem. Çünkü becerebilirsem diyorum, çünkü beceremeye de bilirim. Bunu ben kendim çekerken çok güzel yapıyorum ama bir videoya kaydederken batırıyorum. İnşallah becerebilirim videoda. Böyle bir planım var. Onun dışında kargo bekliyorum. Bizim sitemize yeni kapı yapıldı güvenlik şeklinde. Kapıyı da ben açmayı bilmiyorum. Kargocu beni arıyor. Diyor ki ben geldim ama <laughs> diyor siteden içeriye giremiyorum. Paketiniz de ağır diyor. Nasıl olacak? Hemen eşimi aradım. O kapıyı açtırttım. Otomatik kapı yaptılar ama eşim kendi telefonunu bağladı. Ben gerek duymamıştım. O şimdi açtı kapıyı. Kargocuyu bekliyorum bu şekilde. Gelsin hemen paketimi alayım. Hem paket açılabilecek derecedeyse sizlerle açarız. Beraber bakarız neler gelmiş. Ondan sonra da belki bir şeyler pişiririz artık. Hani bir zahmet. Bir zahmet belki bir yemek yaparım yani. Zahmet olacak ama bana bir yemek yaparım artık bir de. Az önce kargom geldi. Kargomu aldım. Artık hazırlanma sırası. Çünkü saat geçiyor. Oyalandıkça oyalanıyorum. Oyalandıkça oyalanıyorum. Özellikle telefon gerçekten insanı inanılmaz oyalıyor. Niye? Çünkü ben bir TikTok'a giriyorum. TikTok kullanıyor musunuz bilmiyorum ama yani izliyorsanız bile TikTok'un ne kadar zaman aldığını siz de tahmin edersiniz ki bir iki saatiniz havada uçup gidiyor. Bir bakmışsınız akşam olmuş. Yani şey yapıyorum. Dur şunu da izleyeyim. İzliyorum, izliyorum. Dur şunu da izleyeyim. İzliyorum, izliyorum. Dur şunu da izleyeyim. Bir bakmışım ki ben 100 tane video falan izlemişim. İnsanı resmen hipnoz ediyor. O yüzden telefonu bırakmazsam işe başlayamayacağımı anladım ve telefonu bıraktım. Şimdi hemen hazırlanayım. Ondan sonra da kargoyu beraber açalım. Hadi bakalım.
Öylesiye her şeyimi dum. Alnımıza yazıldı yar bu kara yazı. Söz vermiştik, tutamadık biz sözümüzü. Evet kızlar, şimdi evde para bandı bulamadım. Gülmeyin. <laughs> Koli bandı buldum. Koli bandını şimdi ince keseceğim. BANTLA eyeliner çekmeyi göstereceğim. Daha önce çok çok yıllar önce denedim ben bunu. Yani yakın bir zamanda denemedim. Bir ara böyle çok makyaj videolarına hevesim vardı. İzliyordum, şey yapıyordum, zaman ayırıyordum falan. Evli değildim yani bir ara dediğim zamanlar. O zamanlar deniyordum ama uzun süredir elim alıştığı için kendim çekebiliyorum. Ama sizlere daha kolay bir yöntem olan bantla eyeliner çekme, kuyruğunu düzgün çekebilme videosu şu an hazırlayacağım. Ama bandımız koli bandı. Yani koli bandı olmazsa olmaz. Bakın bu detay çok önemli. Siz para bandı bulursanız onunla yapın tabii. Bantımızı düzgün bir şekilde kestim. Şöyle görebiliyorsunuzdur inşallah. Sonra kaşıma paralel olarak yapıştıracağım. Yani kaşımın bitişine paralel olarak yapıştıracağım bunu. Allah'ım inşallah yemeğimi bulaştırmam yarabbim. Çok heyecanlıyım şu an. Oldu mu? Bir dakika, aynaya yakından bakmam <laughs> lazım. Gözümün kenarına da bantları yapıştırdım kızlar bu şekilde. Botokslu gibi <laughs> oldum biraz böyle, sanki gergin oldu. Şimdi fırçayla yapmak istediğiniz makyajı bu anlamda yapabilirsiniz. Çünkü hiçbir yere taşma olmuyor. Çok düzgün oluyor. Ben şimdi birazcık yapayım istedim. Canım çekti <laughs> bant yapıştırınca. Evet. Fırçamıza alıyoruz ürünü. Sonra başlıyoruz. Yani rastgele dokundurabilirsiniz. Çünkü zaten bant olduğu için hata sıfır olacak. Şimdi işin en can alıcı noktası bir eyeliner. Başlıyoruz. Eyelinerımızı açıyoruz. Daha sonra çizmeye başlıyoruz. Hadi bakalım. Yalnız bana bir yakın ayna lazım. Ben aynanın dibine girmem lazım eyeliner çekerken. Kameranın dibine girmek istemediğim için bir aynaya ihtiyaç duyuyorum. Evet, şu an iyi.
Şimdi hazırım kızlar. Yalnız ya gerçekten ben kamerayla eyeliner çekemiyorum. Bunu benden bir daha istemeyin. <laughs> Çok zormuş. Şimdi buradaki bantları çıkartma zamanı. Sanki yapabildim mi bilmiyorum ama çıkarınca anlaşılır. Oldu gibi sanki. Fazlası burada. Bir de şundan kurtulalım. Ucunu bulamıyorum. Evet. Bu şekilde. Bitirdim makyajımı, komple bitirdim ve geldim. Yani şu eyeliner'ı çekmek daha mı zor bilemedim. Ben kendi elimle daha iyi çekiyorum. <laughs> Bant beni bayağı bir oyaladı. Bayağı bir uğraştırdı. Ama hani keskin olmasını isterseniz kesinlikle bantı deneyebilirsiniz. Ben şurada bantta hafif bir boşluk vermişim. Gözlerimi fazla kısınca orada bir hava almış. Altına fazla kaçırmışım. Onu düzelttim. Onun dışında bir şikayetim yok. Güzel gibi. <clears throat> Sesimin kusuruna bakmayın bu arada. Sesim arada bir gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. İkinci kanala geçip geliyorum. Şimdi üzerimi değiştireyim. <clears throat> Ondan sonra görüşürüz. Hepinize selam kızlar. Yeniden <clears throat> şu an ancak üzerimi değiştirdim ve geldim. Şu makyaj beni çok böyle çok çok geldi bana birden. Bilmiyorum, böyle çok makyajlı gibi hissediyorum kendimi. Her an gidip yüzümü yıkayabilirim. Neyse, bantla eyeliner hüsrana uğradı. Ben bantla yapamıyormuşum, onu anladım. Kendim daha güzel çekiyorum. Bir gün de onun üzerine konuşuruz sizinle. Şimdi kargoyu getirdim mutfağa. Kargodan önce bir de Reels videosu hazırlayayım dedim. Ona resmen bir saatimi verdim. Evet, kesin yani bir saatimi verdim. Ancak bitti. Onu paylaştım ve kargoya geldi sıra. Tatam. Tatam. Göremiyorsunuz. <laughs> Altta kaldı. Bir Mor Dükkan kargosu geldi. Beraber açacağız şimdi bu kargoyu. Bakalım neler neler sipariş etmişim.
Ya uzun uğraşlar sonucu açabildim. Çünkü bu şeyin, nasıl diyeyim, bu züccaciyenin kargoları inanılmaz sarılıyor ve asla kırık, dökük gelmiyor. Şunu ben açtım. Şunları bakın tek tek kutusunda olmasına rağmen yine de sarmışlar pat patlarla. Şuradan şunu göstereyim. Şunu yine ben açtım görebilmek için. Bunları yine kutusunda olmasına rağmen tek tek sarmışlar. Gerçekten yani buranın şeyi, kargosu gerçekten inanılmaz özenli. Ya o kadar söylüyorum size. Geçenki siparişimde istemiştim ama kalmamıştı. Bu defa tekrardan stokları güncellenince hemen bunları da ekledim. Böyle görünüşü. İçinde de yine çok güzel sarılmış. Bunları artık kendim açacağım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Açarken çok yoruldum ya. İnanılmaz yoruldum. Ay şunun güzelliğine bakın. Ben buna şimdi nasıl kahve koymayayım ya? Böyle kapak mı olur? Kızlar çok şükür hepsini poşetinden arındırdım. Şimdi sizlere ayrıntılı ayrıntılı göstermek istiyorum. Burada hemen göstereceğim. Kahve yanı kadehleri var. Bu şekilde uzun uzun, bu modellere bayılıyorum ben. Yine rengarenk tercih ettim. Zaten ben renkli bir kişilik olduğum için <laughs> yani şey olarak rengarenk tercih ettim. Çok renkli fincanlarım var. Onların yanına sade olmaz diye düşündüm. Böyle renkli tercih ettim. Zaten vardı bende renkli. Bir de bu modelini tercih ettim şu şekilde. Şunlar dediğim gibi az önce de söylemiştim. Geçenki siparişimde stoğu bitenler. Bu defa yetiştiler. Şu kapak detaylarının harika. Gerçekten buna bayılıyorum. Bu kapak detayını ben birkaç kişide görmüştüm. Nereden aldınız diye sordum o büyük fenomenlere ama hiçbirisi cevap vermedi. O yüzden ben de mor dükkanda görünce hemen siparişini oluşturdum. Kendisi bir de bana böyle güzel çiçekler koymuş vazosuyla beraber. Bunlara da bayıldım. Çiçeklerimi de çok seviyorum. Biliyorsunuz canlı çiçek pek beceremiyorum ama <laughs> böyle süs bitkilerini bayağı bir şey yaparım, kullanırım.
Neyse, sıradaki. Şundan bir de altılı tüp istemiştim ama onu unutmuş. Böyle üçlü bir tane istedim. Baharatlık anlamında bambu bu şekilde. Bunları artık taşınırken nasıl saracağım Allah bana yardım etsin. Bu şekilde kendisi yine bana çok şirin böyle kokulu mumlar koymuş. Tabii ki de bir mor dükkan olarak mor mum <laughs> koyması olmazdı. Bu şekilde iki tane mumum var. Yine kendisinin böyle küçük hediyeleri. Şunları göstereyim. Bunlar da yine kahve yanında sunumda güzel görünecek bitkiler. Şimdi şuraya geliyorum. Burada bal kabakları var. Bunları da yine kahve yanında koyacağınız işte ikramlara falan yanına koyuyorsunuz. Çok şık duruyorlar bunlar da. Şu kahveler de, yani şu fincanlar da benim bu tarzda ikili fincanım. Bu üçüncü setim herhalde ikili olarak. Bundan bende runner var. Aynı böyle kaz ayağı. Onunla birlikte çok güzel uyum sağlayacağını düşünüyorum. Şu fincanlar bana sürpriz oldu. Şöyle kanatlı iki tane göndermiş ikili. Şu tepsi de bana sürpriz oldu. Bu şekilde tepsinin güzelliğine bakar mısınız? Minnoş, çok küçük böyle. Tam böyle iki kişilik kahvemizi içeceğiz. O tepsi bu tepsi yani. Şunları çok istiyordum çünkü benim altın yaldızlı şeylerim var. Çay bardaklarım var. Onların içine gümüş pek yakışmıyordu. O yüzden böyle altın, hatta çıkarabilir miyim? Evet, çıkarabilirsem detaylarını yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde detayı var. Evet, netle canım. Hadi bakayım. <laughs> Niye netlemedin? Heh. Arkadaşlar netleteceğim ben bunu. Bir dakika. Evet, şu anda netlendi. Çok şükür. Bu şekilde detayı olan böyle çay kaşığı. İnanılmaz yakıştı. Az önce denedim. Çok yakıştı bardağın içinde de. Şunlardan da haberim yoktu. Bunları çok beğendim. Biliyorsunuz ben gümüş tepsi almıştım. Şey için, fincan sunumları için, kahve sunumları için. Gümüş tepsilere böyle peçetelik koyuyorlar detay. Çok şık duruyordu. Bunlar da bana sürpriz oldu. Şu alttakiler de yine aynı şekilde böyle pomponlu pomponlu sunum şeyleri, sunum suplaları bu şekilde. Bunları da çok beğendim. En istediğim şeylerden ikincisi de buydu. Bu döküm bir kek kalıbı biliyorsunuz ki. Ben geçen siparişimde almıştım. Bu siparişimi de diğer modelini ekledim. Böyle papatya. Buna da bayıldım gerçekten. Hemen kek yapmak istiyorum ama şu an pek enerjim yok. Şurada da çerezlik, işte ne bileyim muhallebi bir şey, puding falan yaparsanız çok şık duracak tabaklar, kaseler var. Bunları da böyle yine renkli tercih etmiştim. Böyle her renginden var. Ben böyle bunları hani akşam misafir geldiğinde çerez koymaya ya da işte puding yapmaya falan düşünüyordum.
Şunları da gerçekten çok beğendim ve bunlardan da haberim yoktu. Bu da supla, dantel suplalar. Böyle alttaki de bu şekilde duruyor. Bundan sanırım herhalde birkaç tane var içerisinde. Daha tam açmadım hepsini. Açınca göstereceğim size yeniden. Ay çenem yoruldu ama şimdilik siparişlerim bu kadar. Daha size göstermediğim bir şey yok şu anda. Şöyle bir baktım. Yok. Şöyle genişten de göstermiş olayım. Bu arada şunlar da yine aynı yerdendi. Tablolarım da yine aynı yerdendi. Şu cevizlik inanılmaz soruluyor. O yüzden söylüyorum onu. Bu şekilde bir siparişi daha kapatmış bulunuyoruz. Şimdi benim baharat dolabım burasıydı. Biraz dağınık, kusura bakmayın ama şimdi burayı değiştireceğim. Şu üsttekiler, o kavanozlarımı çok seviyorum. Onları Portland'dan almıştım ama şunlar benim. Bakın şunlar, hele şunlar. Ben evlenirken bir milyoncuya girmiştik ve milyoncudan almıştım bunları. Yani kaç sene olmuş? Bir 6-7 sene olmuş işte. Artık bunların makineye soktuğum için bunları bir kere yıkadım. O yüzden içleri çatlak çatlak oldu. Bunları değiştirmem, bir de zaten içleri gözükmediği için içinde ne olduğunu anlayamıyordum. Bu yüzden değiştirmem gerekiyordu. Bunları da anneme birisi getirmiş. Annem de yazık bana saklamış. Ben de böyle şey koydum işte, baharat falan koydum. Ama takım olmadığı için burası epey karışık gözüküyor benim gözüme. O yüzden ben de şu aldığım üçlü şeyler var ya, şimdi yıkadım onları. Onları buraya değerlendirmedim. İşte altılısı da gelseydi, onu unutmuş. Altılı tüp de gelseydi onunla da çok güzel burayı düzenleyecektim. Artık bir dahaki siparişe onu da söyleyeceğim. O da o zaman gelir. Kızlar, şu anki baharat düzenim bu şekilde. Şu arkada üst katta hatırlıyorsanız şeyler vardı, şunlar. Bunlara böyle diğer çeşit baharatlarımı koydum artık idareten. Çünkü onlar poşette bekliyorlardı. Ben de böyle hepsini bu kavanozlara koydum. Burası tamamen bambu olsun istedim ve ne kadar ferah oldu, bakar mısınız? Şu arkada gözüken yeşil de bitmemiş olanlar. Onları kullanıp bitireceğim hızlı bir şekilde. Onları kaldıracağım oradan. Böyle gerçekten içim ferahladı ve bu rafı çok sevdim şu an. Gerçekten çok ferah olmadı mı? Kalk anneciğim hadi. Hadi seni yatağına götüreyim. Ama uykun var senin. Uyuyorsun Ahmet Han. Uyuyorsun lan. Tamam tamam, uyumuyorsun tamam.
Allah'ım ya. Kucaklayayım mı? Seni kucaklayayım mı? Ben mi yedireyim sana? Ahmet Han, yiyeceğim bak seni.